Evet arkadaşlar, sabah saat sekiz. Gidiyoruz. Ömer uyuyor, görüyorsunuz. Şimdi Ömer'i uyandıracağım. Ömer, Ömer.
Ne?
Günaydın oğlum.
Ne yaptın anne?
Ömer, sana video çekiyorum bugün.
Ne? Niye?
Arkadaşlarıma atacağım.
Niye?
Çünkü sana bir sürprizimiz var.
Tatil.
Bilmiyorum. Sen nereye gitmek istiyordun en çok?
Tatil.
Evet, babam bize sürpriz yaptı ve bizi tatile götürüyor. Bavulunu hazırlamak için kalkman lazım.
Yeah. Arkadaşlar şimdi motor sesini çıkartıyorum. Bum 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 bum.
Evet arkadaş.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Ömer'le.
Kanalıma hoş geldiniz. Sen merhaba.
<laughs> Şimdi Ömer'le tatil için birazcık bir şeyler hazırlamak için neler götürüyoruz?
Sen neye?
Şöyle.
Bunca götürüyor.
<laughs> Ama öyle olmaz.
Ben
Şimdi Ömer'e neler götürdüğümüz kısmına gelince çok düzenlemiştik aslında. Ama Ömer e, şöyle
Bunu götürüyor. Bunu götürüyorsun Allah motor.
iki tane takım götürüyoruz Ömer'e.
Evet. İşte bu.
Kaç gün kalacağımızı bilmediğimiz için hem fazla takım götürüyoruz. Yedek götürüyoruz. Şöyle çamaşırları, şöyle bir uzun eşortman götürüyoruz. Ömerciğim çoraplarını koy. Bir dakika oğlum.
Ne yapayım? Koy, koydum.
Ömer'e bir pijama takımı koyuyoruz. Şöyle Ömer'in en sevdiği arabalı pijamaları.
Anne bunu neye koy?
Ömer'in mayosu. Evet, mayosu burada.
Bunu neye koysam? Bunu suya.
Güneş kremini mi? Bir dakika onu en son koyarız.
Şunu suya koyayım mısın?
Ömer'in bunu yanımıza alırız. Ömer'in deniz ayakkabıları.
Anne biraz yırtılmış. Şansına.
Hayır oğlum, orada göz var o yüzden.
Göz.
Ömer'e bir lif koyduk.
Bunu şey.
Merhaba arkadaşlar. İşte Ömer'le babasıyla yolculuğa başladık. Ömer nereye gidiyorsun?
Tatile.
Evet. Yolculuğumuz başladı. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Ömer. Ömer neredesin? Anlat bakalım.
Mama.
Evet arkadaşlar, Ömer sporda. Ömer şu an spor yapıyor. Evet, Ömer bir şey söylemek ister misin? <laughs> Babası da spor yapıyor. Ömer de sporda. Sporcu Ömer. Ömer, havuzu özledin mi? Buradan havuza atlayalım.
Ben oradan yürüyeceğim zaten.
Nasıl? Maskeni açabilirsin oğlum. Burada kimse yok.
Baba şunu ne? Baba şunu yapsana. Baba.
Evet arkadaşlar bakın. Ömer oyuncak buldu burada. Ömer bakar mısın anneciğim? Geziyoruz burada. Güzel mi? Böyle. <laughs> Ömer. Ömer babasıyla geziyor.